Komisyonumuza yapılan başvurular ile ilgili olarak hak ihlallerinin ortadan kaldırılması için ilgili kamu kurumlarına gerekli yazılar yazılmıştır. Türkiye hapishanelerinde yaşanan hak ihlallerinin sonlandırılması, ağırlaşan infaz koşullarının düzeltilmesi ve İmralı hapishanesinde uzun zamandır sürdürülen ağır tecrit ve izolasyona son verilerek aileler ve avukatlar ile görüşmelerin sağlanması talepli olarak mahpuslar tarafından yirmi yedi Kasım iki bin yirmi tarihinde başlatılan süresiz dönüşümlü açlık grevi on iki Eylül iki bin yirmi bir tarihinde iki yüz doksanıncı günde sonlandırıldı. Ceza infaz kurumları ile ilgili e, verileri de paylaşmak istiyoruz sizinle. otuz Eylül e, iki bin yirmi bir tarihli Açık Ceza İnfaz Kurumu'nda seksen bin üç yüz yetmiş yedi, Kapalı Ceza İnfaz Kurumlarında iki yüz on bir bin altı yüz doksan yedi olmak üzere toplam iki yüz doksan dört bin yetmiş dört mahpus şu anda hapishanelerde bulunmaktadır. Erkek tutuklu ve hükümlü sayısı iki yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz on bir, kadın tutuklu ve hükümlü sayısı on bir bin dört yüz altmış yedi, çocuk tutuklu ve hükümlü sayısı bin sekiz yüz doksan altıdır. Kurumumuza yapılan e, başvurularla ilgili hapishaneler şöyle: Afyon e, bir nolu T tipi, Aksaray T tipi, Bolu F tipi, Eskişehir H tipi, Eskişehir L tipi, Karabük T tipi, Kayseri Bünyan Kadın, Kayseri Bünyan bir nolu T tipi, Kırıkkale F tipi, Kırşehir E tipi, Konya E tipi, Akşehir T tipi, Ereğli T tipi, Kütahya Açık Cezaevi, Sincan Kadın Kapalı Cezaevi, Sincan bir nolu T, L tipi, Sincan üç nolu L tipi, Sincan bir nolu Yüksek Güvenlikli Ceza İnfaz Kurumu. İ H D'nin basına yansıyan haberlere dayanarak yapmış olduğu belirlemelere göre iki bin yirmi bir yılı Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında Türkiye'nin çeşitli hapishanelerinde dokuz mahpus yaşamını yitirmiştir. Bir mahpus şüpheli bir şekilde yaşamını yitirdi. İki mahpusun intihar ederek yaşamını yitirdiği iddia edildi. İki mahpus korona nedeniyle yaşamını yitirdi. İki mahpus kalp krizi geçirerek yaşamını yitirdi. Bir mahpus dördüncü evre kanser hastalığı nedeniyle tahliye edildikten on gün sonra kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirmiştir. Bir mahpus geçirdiği komplikasyon nedeniyle yaşamını yitirdi. Bir mahpus hastalığı nedeniyle hastaneye kaldırıldıktan dört gün sonra yaşamını yitirmiş olmasına rağmen sebebi açıklanmamıştır. Tek kişilik, sağlıksız nakil araçlarıyla sevkler yapılmakta. Bu durum özellikle kalp, astım ve epilepsi hastalarının sağlıklarını kötü etkilemektedir. Mahpuslar kelepçeli muayene edilmekte, kelepçeli halde hastane sevkleri yapılmaktadır. Hasta mahpuslar revire geç çıkarılmakta, hastane sevkleri ya geç yapılmakta ya da hiç yapılmamaktadır. Ayrıca rutin yapılması gereken test ve kontroller de aksamaktadır. Adli Tıp Kurumu politik tutum izleyerek hapishanede kalamaz raporu vermemekte, tam teşekküllü hastane ve üniversite hastanelerinin hapishanede kalamaz raporları kabul edilmemekte ve ağır hasta mahpusların infazları ertelenmemektedir.
Diyet yemeğe ihtiyacı olan mahpusların diyet talepleri karşılanmıyor. Kendi öz bakımını yapamayacak kadar hasta olan mahpuslar durumlarına bakılmaksızın hapishanelere konulmaktadır. Ağır psikolojik rahatsızlıkları olan mahpuslar tahliye edilmiyor. Mahpusların diş tedavileri yapılmamaktadır. Bir mahpus hastaneye sekiz aydır sevk edilmediği için ve diğer yaşanan sorunlardan kaynaklı olarak açlık grevi başlatmıştır. Mahpuslar kullanmış oldukları ilaçların temininde zorluklarla karşılaşmaktadırlar. Astım hastalarının sigara içilmeyen odalara geçme talepleri kabul edilmemektedir. Bir mahpusun ücretini ödemiş olmasına rağmen beş yıldır diş tedavisi yapılmamaktadır. E, işkence ve kötü muamele ile ilgili kısımlarda aktarmak istiyoruz. İ H D'nin belirlemelerine göre iki bin yirmi bir yılı Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında İç Anadolu bölgesinde bulunan hapishanelerde en az yedi mahpus işkence veya kötü muameleye maruz kalmıştır. Ancak Adalet Bakanlığı'nın bu konudaki verileri paylaşmaması, hapishanelerle haberleşmenin sürekli olarak engellenmesi, haberleşmenin sıkı bir biçimde denetlenmesi, özellikle taşra hapishanelerinden haber alma konusunda yaşanan güçlükler, adli mahpusların yaşadıklarını basına, yetkili makamlara ve insan hakları örgütlerine iletememesi nedeniyle işkence ve kötü muameleye maruz kalan mahpus sayısının belirtilen sayının çok üzerinde olduğunu ortaya koymaktadır. Hapishanelerde yaşanan işkence ve kötü muamelenin dökümleri yapılmıştır tarafımızca. Hapishanelerde uygulanan işkencenin ve mahpuslara yönelik kötü muamelenin temelinde hapishane görevlilerine yönelik cezasızlık politikası yatmaktadır. Hapishane görevlilerinin soruşturulma, yargılanma kaygısı olmadan hareket etmeleri ve mahpuslar tarafından Adalet Bakanlığı'na yapılan başvuruların sonuçsuz kalması benzeri olayların sıklıkla artarak görülmesine sebebiyet vermektedir. Tespit ettiğimiz hususlar, İç Anadolu bölge hapishanelerinde yedi mahpus işkence, darp ve kötü muameleye maruz kaldıklarını ifade etmişlerdir. Aksaray T tipinde bir mahpus işkence görmüş, hastaneye götürülmemiş ve şikayetleri kabul edilmemiş, bu nedenle açlık grevine başlamıştır. Kayseri bir nolu T tipinde bir mahpus darp edildiğini, üç dört kere copla falakaya yatırıldığını, yedi sekiz memurun ellerini ve ayaklarını tuttuğunu, ayakkabısını çıkardıklarını ve ayaklarının altına vurmaya başladıklarını, acıdan birkaç gün ayaklarının üzerine basamadığını, çok işkenceye maruz kalan insan tanıdığını da ifade etmiştir. Konya Akşehir T tipinde bir mahpus gözaltına alınırken kolluk tarafından işkence ve hakarete maruz kaldığını ifade etmiştir.
Konya Seydişehir'de bir mahpus tek tutulduğu ve kimseyle görüştürülmediği için kendisi ve aynı cezaevinde bulunan dört mahpus açlık grevi yapmıştır. Sincan üç nolu L tipinde iki kadın, kadın mahpus işkenceye uğradıklarını aktarmışlardır. Yine Sincan bir nolu yüksek güvenlikli cezaevinde bulunan bir mahpus kendisine işkence yapıldığını aktarmıştır. Hapishanelerde mahpuslara çıplak arama uygulaması devam edilmektedir. Hapishanede yaşanan hak ihlallerini ve baskıları dışarıya bildirmek de disiplin soruşturmasına gerekçe olabiliyor. Disiplin soruşturmaları neticesinde mahpuslara haberleşme hakkı cezaları, hücre cezaları verilmektedir. Ancak daha da önemlisi bu soruşturma ve cezalar bahane edilerek infazlar yakılmaktadır. Zaten infaz kanunundan kaynaklı haklar hapishane idarelerinin tercihlerine göre uygulanabilmektedir. Ağır hasta olan ve cezalarının son yılında olan mahpuslar, iyi halli mahpuslar dahi tahliye edilmemektedir. Şartlı tahliye koşulları sağlanmasına rağmen keyfi gerekçelerle tahliyeler uzatılmakta ve bu uygulama gözlem kurulu kararıyla gerçekleştirilmektedir. Hapishanelerde bu durumda olan pek çok mahpus bulunmaktadır. Sincan Kadın Hapishanesi'nde dört kadın mahpusa Kürtçe şarkı söyledikleri ve halay çektikleri için ceza verilmiş, tahliyeleri engellenmiştir. Baskı, iletişim yasakları ve diğer sorunlar, e, pek çok sorun yaşanmakta bu aktarmış olduğumuz durumların dışında da. Sosyal faaliyetler, spor kimi yerlerde tamamen durdurulmuş, kimi yerlerde de kısıtlanmıştır. Kapalı görüşler ancak ayda iki kez yaptırılabiliyor. Pandemi sürecinde haftalık yirmi dakikalık telefon kullanma hakkı tek bir numara aramaya indirgenmiştir. Cenazelerine katılmak isteyen iki mahpusun talepleri kabul edilmemiştir. Mahpuslara metal kaşık verilmemekte, onun yerine sağlıksız olan plastik kaşıklar verilmektedir. Geçmişte aynı koğuşta bulunan mahpuslar birden fazla mektubu aynı alıcıya gönderebiliyorken artık bu haktan yararlanamıyorlar. Yeni Yaşam, Evrensel Gazeteleri mahpuslara verilmemekte, gerekçe olarak da basın ilan kurumundan resmi ilan ve reklam yayınlanma hakkı bulunmayan hapishane, gazetelerin hapishaneye alınmadığı ifade edilmiştir. Mahpusların kantinden alarak bir radyo bulundurma hakları olmasına rağmen radyolar toplatılmıştır. Ailelerinden uzak hapishanelerde bulunan mahpusların sevk talepleri kabul edilmemektedir. Kırıkkale F tipinde bir mahpusun yazmış olduğu dört yüz sayfalık romana el konulmuş ve geri verilmemiştir. Afyon bir nolda bir mahpusun tutmuş olduğu üç deftere aramada el konulmuş ve kendisine verilmemiş, gerekçesi de iletilmemiştir. Yetkililer, hapishane müdürleri kaynağını uluslararası insan hakları sözleşmeleri ve anayasadan alan yasal düzenlemelere aykırı işlemler ve uygulamalar yapmaktadırlar.
Bu durum mahpuslarda, ailelerinde, avukatlarında ve insan hakları örgütlerinde hapishane sistemine ilişkin ciddi güvensizlikler oluşturmaktadır. Bir bütün olarak bu saptamalar hapis cezalarının infazında özgürlüğünden yoksun bırakılmanın kendi başına yeterli bir ceza olduğu gerçeğinin göz ardı edildiği ve gerek hapishanenin fiziksel koşulları ve gerekse uygulanan rejimin çekilmekte olan cezasını şiddetini daha da arttığını göstermektedir. Mahpusluğun bu ağırlaştırılmış koşullarını etkin biçimde denetleyecek bir mekanizma bulunmamaktadır. Mahpusun avukat görüşü, arkadaş görüşü ve aile görüşlerinden mahrum bırakılması, yine dışarıyla iletişim bağı olan telefon, faks ve telefon mektup haklarının engellenmesi gibi uygulamalar insanlık onuruna aykırı uygulamalardır. Mahpusun işkence ve onur kırıcı ceza işlemlerine maruz bırakılması demektir. Yeterli ve sağlıklı beslenmek temel insan hakkıdır. Sağlık sorunları olan mahpuslar doktorlarca reçete edilmiş yiyecekleri alma hakkına sahiptir. Hapishane idareleri tarafından hasta tutuklu ve hükümlere diyete uygun yemek sağlanmalıdır. Kelepçeli muayene ve tedavi uygulamasından vazgeçilmelidir. Bu uygulama nedeniyle birçok hasta mahpusun tedavisi yapılamamaktadır. Heyetlerimiz ve kurumumuz hapishane rejimi, fiziki koşullar ve uygulanan muameleler hakkında etkili bir idari ve yargısal denetim sağlanması gerektiğini tespit etmiştir. İşkence ve diğer zalimane, insanlık dışı ya da onur kırıcı muamele ya da cezanın önlenmesi sözleşmesi seçmeli protokolüne uygun şekilde bağımsız ulusal denetim mekanizmalarının oluşturulması gerekmektedir. Tüm hapishanelerde yaşananlara, hak ihlallerine, sağlığa erişim engellerine karşı Adalet Bakanlığı'nı ve ilgili tüm kurum ve kuruluşları göreve davet ediyoruz.